Merhabalar. Bu videoda size yapacağınız mesleği belirleyen astrolojik faktörlerden bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi Güneş burcunuz, yükseleniniz ve onuncu eviniz çok çok önemli. Güneş burcunuzda ya da birinci evinizde ve aynı zamanda onuncu evinizde herhangi bir gezegen varsa bunların etkileri meslek seçiminizde çok fazla ön plana çıkacaktır. Mutlaka bu gezegenlerin temsil ettiği meslek gruplarını öncelikle öğrenmelisiniz. Onun dışında haritanızda e, o bulunan gezegenler e, hangi evinizin yönetici burcu pozisyonunda bulunuyor, mutlaka bunu da göz önünde bulundurmalısınız. Bir diğer etki ise onuncu evinizin ya da yükseleninizin yönetici gezegeni haritanızda hangi evde konumlanmış, ona da bakmalısınız. Ve özellikle natal haritanızda güneşiniz hangi evde konumlanmış durumda, ona da muhakkak bakmalısınız. Ee, aynı zamanda onuncu evinizin yönetici burcu da hangi e, burç, onu da mutlaka dikkate almalısınız. Ve e, bir de haritanızda stelyum varsa, yani herhangi bir evinizde ya da herhangi bir burçta üç ve üçten fazla gezegen bulunuyorsa adeta bir yükselen gibi ya da güneş burcu gibi çalışır. O meslek gruplarına da yönelmenize sebebiyet verebilir. Mutlaka onu da göz önünde bulundurmalısınız. Şimdi gördüğünüz gibi birçok etken var. Daha böyle detaylı, daha yakından incelemek isterseniz muhakkak güneş haritanızı da çıkartıp ya da progres haritanızı da çıkartıp inceleyebilirsiniz. Oradan da bakıp bilgi sahibi olabilirsiniz. Güneş haritasını çıkarmayı bilmeyen arkadaşlar için basit bir şekilde güneşinizi birinci eve çekip harita tipinden de Holesync harita tipini seçerseniz çok rahat bir şekilde oradan da bakıp hani hangi etkiler taşıyor vesaire, neyi destekliyor, neyi desteklemiyor gibisinden kontrollerinizi sağlayabilirsiniz. Ya da dediğim gibi progres haritanızda da haritanız ne yöne doğru evriliyor, hangi alanlarda daha şanslı görünüyorsunuz yıllar geçtikçe vesaire, onları kontrol etmek için de tekrar aynı metotla ama işte birinci evin yönetici gezegeni nerede konumlanmış, hangi evde, hangi burçta ya da onuncu evin yönetici gezegeni, yönetici burcu nedir, hangi evde konumlanmış ya da buralarda konumlanmış gezegenler var mı, onlar hangi evin yönetici gezegeni pozisyonda vesaire, az önce bahsettim, tekrar etmeyelim. Bu tip etkileri oradan da bakıp kontrol edebilirsiniz. Meslek çok önemli. Yani birçok arkadaşımız daha sonra meslekte pişmanlıklar yaşayabiliyor, yapmak istemiyor, tekrar farklı alanlara yöneliyor vesaire. Onların sebeplerini de ben aktarmak istiyorum. Haritanızda özellikle e, atıyorum mesela onuncu evin yönetici gezegeni Venüs olsun, yani terazi olsun yönetici e, burcu, e, yönetici gezegeni de Venüs olsun. Diyelim ki onuncu evde, on bir, on ikinci evde konumlanmış ya da e, Güney Ay düğümde konumlanmış ya da retro pozisyonda bulunuyor.
E, bu meslekle alakalı e, sıkıntılı süreçler yaşatabilir. Mesela on ikinci ev özellikle kayıplarla alakalı olduğu için, bir de soyut kavramları anlattığı için e, başarı elde edemeyebilirsiniz. O yüzden bu tip hani on ikinci ev yerleşimleri ya da retro ya da güney ay düğümü yerleşimleri olan mesleklerden kaçınıp daha çok kuzey ay düğümü ya da Jüpiter'in desteklediği alanlara yönelmenizi tavsiye ediyorum. Atıyorum mesela e, Güneşiniz Koç burcu, orada bir e, Jüpiter var ya da kuzey ay düğümü var. Mutlaka e, Mars'ın ve Koç burcunun temsil ettiği e, mesleklere yönelmenizi tavsiye ederim. Ya da işte onuncu evinizin e, yönetici gezegeni diyelim ki Satürn, işte beşinci evde bulunuyor. Orada işte Jüpiter var, güzel açılar var e, vesaire, son derece hani güzel açı kalıplarıyla destekleniyor. O zaman bu meslek gruplarına beşinci ev ve bu işte hangi işte burçsa, hangi gezegense onların temsil ettiği meslek gruplarına, o branşlara yönelmenizi tavsiye ederim yine, ediyorum yine. Yani bütün bu etkilerin birbirleriyle bağlantısı olabilir. Atıyorum bir mühendisiniz, onun orada seçebileceğiniz dallar ya da bir işte tıpla alakalınız var, oradaki seçebileceğiniz branşlar vesaire. E, harita bir bütün, hepsine beraber bakmak gerekiyor. E, en yüksek faydayı sağlayabilecek e, mesleklere yönelmek gerekiyor. Dediğim gibi bir tek hani etkile bakmıyoruz, birçok etken var, hepsini bir arada değerlendirmek gerekir. Ama böyle üç dört yerden destekleniyorsa zaten hiç düşünmeyin. E, direkt tercih edebilirsiniz. E, bahsettiğim gibi işte e, retro, güney ay düğümü ya da on ikinci ev gibi e, bu zorlu alanlarda e, bulunuyorsa bunların yönetici gezegenleri far, e, varsa, mümkünse farklı alanlar destekleniyorsa haritada onlara yönelirseniz çok daha etkili sonuçlar, e, meslekte e, güzel bir şekilde ilerleyeceğiniz başarılı sonuçlar elde edebilirsiniz. Şimdi ilerleyelim. Ee, bu tabloda görmüş olduğunuz gibi burçlar e, ve temsil ettikleri evler ve e, yönetici gezegenlerine ait e, bir çizelge var. Bilmeyen arkadaşlarım buradan bakıp kontrol edebilirler. Şimdi haritanızda e, meslekle alakalı olarak birinci evde Koç burcunda ya da e, Mars'la alakalı bir yerleşim varsa hangi e, meslek gruplarına yönelebilirsiniz? Bununla alakalı bilgiler verelim. E, liderlik, kendi işini kurma, bir sektöre ilk giren olma, tek başına çalışma, patronluk, şirket müdürü, girişimcilik, savcı, lobi, lobicilik, demir çelik sanayi, metallerle ilgili işler, inşaat sektörü, enerji sektörü, sanayiciler, mekanik işler, silahlar ve ateşlerle ilgili işler, askeriye, polis, güvenlik, itfaiye, şoför, pilot, cerrah, şovmen, araştırmacı, teknisyen, oduncu, makinist, kasap, bütün spor dalları, dövüş sanatları, yarış müsabakalarına katılan kişiler, eğitmenleri, yöneticileri ve hakem heyetlerini ilgilendiren meslekler, fitness salonu açmak ya da fitness eğitmeni olmak gibi meslekler verebilir.
E, ve yine e, haritanızda ikinci ev e, Boğa burcu ya da Venüs'le alakalı meslekler, meslekler neler, onlara bakalım. Aile şirketi, restoran işletmeciliği, aşçı, otelcilik, finans, ticaret, muhasebeci, mülklerle ilgili meslekler, banka işleri, emlakçı, mimar, peyzaj işleri, bahçıvan, orman korucusu, çiftçi, sesin kullanıldığı alanlar, ses sanatçısı, konuşmacı, müzisyen, öğretmen, lüks eşyaların alım satımı, aksesuar, takı sektörü, kuyumculuk, e, kozmetik, oyunculuk, terzilik, moda, e, heykeltıraş, ressam gibi meslekler verebilir. Üçüncü evde biliyorsunuz İkizler Burcu'yla temsil edilir. E, yönetici gezegeni ise Merkür'dür. E, ve yine üçüncü evinizde ya da İkizler Burcu'nda e, gezegeniniz varsa mesleklerle ilgili olarak ya da Merkür e, e, bulunuyorsa meslek alanlarınızda e, hangi meslekleri seçmeliyiz dersek, bilgi işlemleri, kardeş, kuzen, komşu veya eski dostlar ile iş kurma, beraber çalışma, İletişimle ilgili tüm meslekler, medya ve gazetecilik, yazarlık, spikerlik, çeviri işleri, editörlük, yayıncılık, satış pazarlama, danışmanlık, öğretmen, öğretim görevlisi, konuşmacı, sunucu, hikaye anlatıcısı, reklamcı, edebiyatçı, muhabir, katip, muhasebecilik, seyahat acentesi, borsa, tüccar, avukat, profesör, uçuş görevlisi, mizahçı, hokkabaz, akrobat, fotoğrafçı, bilgisayar uzmanı, model, oyuncu, dansçı, karikatürist, el becerilerinin kullanılarak yapıldığı işler olabilir meslek olarak. Dördüncü ev biliyorsunuz Yengeç burcuyla temsil edilir. Yönetici gezegeni ise Ay'dır. Yine Ay'ın ve dördüncü evin ve Yengeç burcunun temsil ettiği gezegenler ise evden çalışma, aile özellikle aile özellikle anne ile beraber çalışma, ev yapımı ve düzeni ile ilgili işler, inşaat, mimarlık, iç mimarlık, peyzaj mimarı, dekorasyon, mobilyacılık, tarihçi, sahaf, antikacı, ahşap işçisi, emlak, noter, şirket müdürü, özellikle aile şirketi, gayrimenkul, muhasebeci, evin ve vatanın güvenliğini sağlamayla ilgili meslekler, araçlarla ilgili meslekler, herhangi bir kurumun kurucusu olma, denizle ilgili meslekler, balıkçılık, kaptanlık, dalgıçlık, yemekle ilgili meslekler, aşçılık, restoran işletmeciliği, tarım otelcilik, e, ithalat, ihracat, çocuk doktoru, hemşirelik, ebelik, bakıcılık, sosyal hizmetler, e, senaristlik, yazarlık, e, bestekar, şair, oyuncu gibi meslekler tercih edilebilir. Geçelim beşinci eve. Beşinci evin yönetici e, burcu biliyorsunuz Aslan burcudur. Yönetici gezegeni ise Güneş'tir. E, yine e, meslekle alakalı Güneş'in bulunduğu bir pozisyon varsa, yine meslek evinizin yönetici gezegenleri beşinci evinizde bulunuyorsa e, ya da e, onuncu evin yönetici gezegeni Aslan burcuysa, E, e, güneşiniz ya da yükseleniniz Aslan burcuysa, şirket müdürü, kıdemli memur, büyükelçi, devlet işleri, politika, din, hukuk, yatırım, diplomasi, iktidar sahipleri, yöneticiler, organizatör, kumar, eğlence veya sanat endüstrisindeki bütün pozisyonlar, sahne sanatları, yayıncılık, ünlü aktör, film yönetmeni, moda sektörü, yaratıcılıkla ilgili bütün işler, hobiler, dinlenme tesisleri, kafeteryalar, birinci sınıf otelci, kuyumcu ve lüks tüketim ürünleri ve hizmetleri, finansal plancı, borsa ilgili borsa ile ilgili işler, öğretmen, profesör, çocuklarla ilgili işler, itfaiyeci, terbiyeci, polis, binicilikle ilgili e, tüm meslekler olabilir. Şimdi geçelim altıncı eve. altıncı ev astrolojide Başak Burcu'yla temsil edilir. Yönetici gezegeni Merkür'dür. Ee, yine altıncı evinizde meslekle ilgili gezegenler varsa ya da Merkür e, onuncu evde ya da birinci evde ya da Güneş e, e, burcunuzda bulunuyorsa, e, onuncu evinin yönetici e, burcu e, Başak Burcu'ysa e, bahsettiğim e, meslek gruplarını tercih edebilirsiniz. Detayların önemli olduğu işler: editörlük, eleştirmen, analist, muhasebe, maliye memuru, maliye bakanı, sağlık sektörü çalışanları, şifacılık, tıp, hemşire, psikolog, doktor, eczacı, fizyoterapist, tıbbi asistan, pratisyen hekim, veteriner, evcil hayvanlarla ilgili meslekler, sağlık bakanı, herhangi bir alanla ilgili verilerin toplanması, karşılaştırılması ve kategorize edilmesi, istatistikçi, matematikçi, kütüphaneci, mimar, endüstri tasarımcısı, saatçi, bilgisayar mühendisi, bilgisayar uzmanı, bilim uzmanı, her türlü hizmet sektörü, servis sektörü, otel işletmeciliği, garson, sekreter, yönetici asistanı, model, devletin halka hizmet verdiği bütün memurluklar, her türlü danışmanlık, sosyal hizmet uzmanı, esnaf, bankacı, hakim, avukat, temizlik ve hijyenle alakalı meslekler tercih edilebilir. Şimdi geçelim yedinci eve. E, meslekle alakalı e, gezegenleriniz yedinci evde e, bulunuyorsa ya da e, Venüs onuncu evde e, Güneş burcunuzda ya da birinci evinizde konumlanmışsa, e, onuncu evinizin yönetici burcu e, Terazi burcuysa, e, bahsedeceğim mesleklerle alakalı e, e, tercihiniz olabilir. Moda tasarımcısı, model, sunucu, lüks eşya satıcısı, çiçekçi, güzellik uzmanı, kuaför, kozmetik ile ilgili meslekler, estetisyen, parfümeri, reklamcılık, avukat, hakim, bankacılık, danışmanlık, her türlü danışmanlık, düğün organizasyonları, evlilik danışmanı, arabuluculuk, müzisyen, ressam, şair, teknik ressam, dansçı, şarkıcı, yazar, gazeteci, resepsiyonist, mimar, ev dekorasyon, peyzaj mimarı, bahçıvan, film yıldızı veya Dışişleri Bakanı, yurt dışı temaslı işler, siyasetle ilgili işler, ortaklarla çalışma gibi meslekler getirebilir.
sekizinci evin yönetici e, burcu biliyorsunuz Akrep burcudur. Yönetici gezegeni ise Plüton'dur. E, sekizinci evde konumlanmış e, meslekle alakalı gezegenler varsa ya da onuncu evinizin yönetici burcu Akrep burcuysa, onuncu evde Plüton bulunuyorsa, birinci evde ya da Güneş burcunda Plüton bulunuyorsa bahsedeceğim meslekleri tercih edebilirsiniz. Polis ve ordudaki herhangi bir meslek, madenci, yanardağ uzmanı, volkan bilimci, mühendis, atom bilimci, e, bilimsel araştırmacı, Ar Ge çalışanları, bilgisayar tasarımcısı, yeraltı dünyası, mafya, dedektif, istihbarat, ajan, değerli madenler, elmas, pırlanta ile ilgili işler, kimyasallarla ilgili meslekler, cerrah, terapist, jinekolog, seksolog, psikiyatrist, psikanalist, radyotezi uzmanı, astrolog, okültist konular, yoga, meditasyon gibi meslekler, kahin, spiritüel meslekler, astrolog, şirket müdürü, bankacı, borsa ve yatırım konusunda uzmanlaşmış mali müşavir, borsacı, varlık yöneticisi, sigortacılık, cenaze işlerini ilgilendiren meslekler, ölüm veya uzun ömürlülüğü araştıran meslekler, politikacı lider, stratejist, matematikçi, kadın doğum uzmanı, doğumla ilgili bütün meslekler tercih edilebilir. Şimdi geçelim dokuzuncu eve. dokuzuncu ev biliyorsunuz yöneticisi e, yöneticisi e, Yay burcudur. Yönetici gezegeni ise Jüpiter'dir. Yine e, dokuzuncu evde e, ya da e, e, Yay burcunda e, ya da Jüpiter'le alakalı e, Jüpiter onuncu evinizde ya da birinci evinizde ya da Güneş burcunuzda konumlanmışsa ya da onuncu evinizin yönetici gezegeni, e, yönetici burcu Yay burcuysa tercih edebileceğiniz meslekler uzak mesafe işler, yurt dışı bağlantılı işler, yabancı kültürlerle ilgili işler, turizm, seyahat acentesi, kültürlerin tanıtımı, rehberlik, uluslararası finans ve iş çevreleri, ithalat, ihracat, büyükelçilik, havaalanında herhangi bir iş, herhangi bir gurbetçi, ee, onun dışında işinde uzman olma, yani o işin en bilgili kişisi olma, profesörlük, e, öğretim görevlisi, din adamı, ruhani lider, felsefeci, filozof, gezgin, gemici, çevirmen, her türlü hukukla ilgili meslekler, halkla ilişkiler uzmanı, dansçı, reklamcılık, medya kütüphane, medya, kütüphanecilik, binicilik, e, binicilikle ilgili eğitimle eğitimi ilgilendiren e, meslekler, jokey, e, bir e, yarış atı ahırının yöneticisi. E, yani atlarla alakalı bütün meslekler olabilir kısaca. Kaşif, pilot, taksi ve kamyon şoförü, tur operatörü, şirket yöneticisi, asker, hakim, politikacı, sosyolog gibi meslekler verebilir.
Ee, e, Oğlak Burcu'nda, Oğlak Burcu'nda e, herhangi bir e, meslekle alakalı e, e, gezegeniniz varsa e, ya da onuncu evinizin yönetici e, burcu Oğlak Burcu'ysa, e, onuncu evinizde meslekle alakalı konumlanmış bir gezegen varsa, Satürn birinci evinizde ya da Güneş burcunuzda bulunuyorsa, yine onuncu evinizde Satürn konumlanmışsa seçebileceğiniz meslekler: Güç, statü, ün gerektiren işler, politikacı veya bakan, baba ile, e, ile çalışma ya da baba mesleğini sürdürmek, otorite sahibi olmak, yöneticilik, mimarlık, emlakçılık, yapı ticareti, gayrimenkul, ölüm ve yaşlılıkla alakalı meslekler, sigortacılık, madencilik, tarım, makineler, menajerlik, iş adamı, matematikçi, arşiv, antikacı, jeolog, mağara bilimci, arkeolog, bankacı, finans, finansör, üst düzey bilim adamı, üniversite profesörü, devlet işleri, memurluk, uygulayıcı, mühendis, asker, polis, noter, avukat, yargıç, gardiyan, tamirci gibi meslekler edinebilirsiniz. Şimdi geçelim on birinci eve. on birinci e, evin yönetici gezegeni astrolojide Kova burcudur. Yönetici e, pardon, yönetici burcu Kova burcudur. Yönetici e, gezegeni ise Uranüs'tür. Uranüs on, on bir, onuncu evinizde konumlanmışsa ya da Güneş burcunuzda ya da birinci evinizde bulunuyorsa ya da e, birinci ev onuncu ev yönetici gezegenleri on birinci evde konumlanmışsa seçebileceğiniz meslekler: pilot ve uçuşla ilgili meslekler, elektronik, bilgisayar mühendisi, bilgisayar teknisyeni, bilişim teknolojileri uzmanı, elektronik veya ağ mühendisi, laboratuvar işleri, astronot, astronom, astrolog, e, okültizm uzmanı, beyin cerrahı, atomist araştırmacı, bilim adamı, mucit, elektrikçi, fotoğrafçı, film yapımcısı, mizahçı, insani yardım aktivisti, e, S T K yöneticisi, filozof, uzay araştırmacısı, meteorolog, bilim kurgu romanı yazarı, proje bazlı işler, yenileme ve modernizasyon çalışmaları, e, grup çalışması gerektiren işler, servis sektörü, gönüllü çalışmalar, sosyal işçi, öğretmen, arkadaşlarla çalışma, arkadaşlarla iş kurma, büyük finansal gelirleri ilgilendiren meslekler, sosyal medya ile ilgili meslekler getirebilir. Şimdi geçelim on ikinci eve. on ikinci evin e, astrolojideki yönetici e, burcu Balık burcudur. Yönetici gezegeni ise Neptün'dür. E, birinci evinizin, Güneş burcunuzun e, yönetici gezegeni on ikinci evde konumlanmışsa ya da onuncu evinizin yönetici gezegeni on ikinci evde konumlanmışsa ya da onuncu evinizin e, yönetici burcu Balık burcuysa ya da Neptün birinci evinizde Güneş burcunuzda ya da onuncu evinizde konumlanmışsa seçebileceğiniz meslekler. Sıvı formda ya da su ile alakalı meslekler, denizcilik, balıkçılık, yüzücü, sahil güvenlik, petrol ve ilaç sanayi, kozmetik sektörü, ısı ve enerji sektörü ile ilgili meslekler, Uzak diyarlarda yapılan meslekler, yurt dışı bağlantılı olan işler, kap- kapalı alanlar, hapishaneleri ve hastaneleri ilgilendiren meslekler, acil servis, tıp doktoru, eczacı, veteriner veya enerji mühendisi, e, hayal dünyasını ilgilendiren, yaratıcılık gerektiren meslekler, müzisyen, dansçı, tiyatro veya sinema oyuncusu, şair, yazar, fotoğrafçılık, psikoloji ilgilendiren meslekler, spiritüel işler, kahin, medyum gibi medyum, din görevlisi, geçmişin izini ya da gizemli olayları araştıran meslekler, genel olarak yemek, temizlik, bakıcılık gibi diğer insanlara hizmet veren tüm meslekler, insan yardım çalışmaları veya insan haklarının savun, e, savunulmasıyla ilgili meslekler tercih edilebilir. Şimdi bir örnekle açıklayacak olursak, bir örnek verecek olursak, e, sevgili Cüneyt Arkın'ın e, natal haritası bu. Onun üzerinden anlatmak istedim. Çok sevgilerimi iletiyorum. E, onu tanıdığımız için, onunla aynı dönemde yaşadığımız için çok şanslıyız. Umarım yine e, uzun yıllar boyunca hayatımızda olur. E, e, biz de e, yine sanatından, her türlü onun o bilge kişiliğinden yararlanma fırsatını elde etmiş oluruz aynı şekilde. Şimdi evet, burada örnekle pekiştirecek olursak. Şimdi görüyorsunuz onuncu evde Güneş konumlanmış. Aslında onuncu evin girişinde ama beş derece yakın olduğu için onuncu evde kabul ediliyor Güneş. Güneş astrolojide biliyorsunuz Aslan Burcu, Aslan Burcu'dur. Aslan Burcu'nun yönetici gezegenidir. beşinci evle temsil edilir. Az önce bahsetmiştim, beşinci ev sahne sektörü, aktörlükle alakalı mesleklerle alakalıdır demiştik. onuncu evde konumlanması bir kere burada bunu gösteriyor. Aktörlüğü gösteriyor. Ee, onun dışında beşinci evin yönetici gezegeni haritada görüyorsunuz. Ee, Koç burcu ve yönetici gezegeni e, Mars. Mars da birinci evde konumlanmış ve Kuzey Ay düğümüyle kavuşum halinde. Üstelik e, birinci evin yönetici gezegeni Jüpiter'in de e, e, dispozitör e, gezegen, e, gezegeni konumunda bulunuyor. Dispozitörü pardon. Dispozitörü de e, Mars, Jüpiter'in. Şimdi görüyorsunuz burada hem Güneş'in onuncu evde olması hem de beşinci evin yönetici gezegeni birinci evde olması aktörlüğü zaten çok vurguluyor. Çok önemli ölçüde vurguluyor. Bir de onuncu evde Merkür'de konumlanmış. Bu yine insanların onun çok konuşmasının, çok haber olmasını, her şekilde böyle hakkında kendinden bahsedi-, bahsedeceğini, yani onuncu evinde Merkür olanlar çok konuşulur her zaman. Her zaman haber olur. İnsanlar onunla ilgili ilgisini çeker, konuştukları da her zaman yankı uyandırır vesaire. Yine burada da destekleyen bir konumda.
E, Neptün zaten biliyorsunuz hani Venüs sanatla alakalıdır ama Neptün sanatın en üst oktavdaki halidir. E, o yüzden e, burada Neptün'ün de olması zaten onun en üst düzeyde sanatını gerçekleştirdiğini gösteriyor. E, beşinci evin yönetici gezegeni e, Mars olduğu için az önce de bahsettim. E, burada e, biliyorsunuz aksiyon filmlerinde, dövüş sanatlarını ilgilendiren filmlerde oynamıştı daha çok. Onu da destekliyor aynı zamanda. Burada Mars az önce bahsettim dövüş sanatlarıyla da ilgilidir diye. Ee, bir de do- doktor olduğunu biliyoruz. Ee, o da e, yine Neptün'le alakalı. E, Neptün de onuncu evde konumlandığı için. Ama doktorluk mesleğini e, yapmamış. Çünkü bakın e, burada şimdi e, Güneş Burcu e, Başak Burcu, yöneticisi Merkür retro pozisyonda. altıncı evin temsilcisidir e, Başak Burcu. altıncı evde de yine natal haritasında Uranüs var retro pozisyonda. O yüzden bu e, meslek yerine diğer çok fazla ön plana çıkan aktörlüğü tercih etmiş. Zaten birçok yerde çok fazla e, vurgusu var gördüğünüz gibi. Yani bir tek etkiyle ele almıyoruz. Birçok yerden aynı şekilde desteklenmesi gerekir seçeceğiniz mesleğin. Evet, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.